Herkese merhabalar. Bugün yine çok güzel değişik bir bebek battaniyesi modeli yapacağız. Modelimiz işkembe modeli. Bakın 3,5 milimlik tunus şişiyle yaptım bunu. Şöyle göstereyim, 3,5 milimlik tunus şişiyle yapılmış bir bebek battaniyesi modeli. Bir tek bebek battaniyesi değil, bebek hırkalarında, yeleklerinde, büyükler için hırkalarda, yeleklerde, berelerde, her yerde kullanabilirsiniz. Ben zincirlerimi çekerken siz de kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu açarsanız çok sevinirim. Şimdi öncelikle şöyle şu kadar falan bir zincir çekeceğim. Sadece gösterme amaçlı olduğu için zincirlerimizi biraz geniş çekelim, başlangıç zincirlerini. 20 tane zincir çektim. Hemen ilk zincirimizden ilmek toplayarak sıranın sonuna kadar gideceğim. Zaten bu ilk sırayı eminim ki hepiniz biliyorsunuzdur ama yine de ilk defa yapacak olanlar vardır. İlk sırayı bakın bu şekilde her zincirden bir ilmek toplayarak sıranın sonuna kadar gideceğim. İlmeklerimizi biraz gevşek toplayalım. Tunus işi gevşek yapılır. Çok sıkı yaparsak örneğimiz güzel durmaz. Evet, bakın her zincirden bir ilmek topladım. Zincirlerimin hepsini bitirdim. Şimdi ikişer ikişer geriye geleceğiz. Bakın tığımın başına ipliğimi alıyorum. 2 ilmeği birden çıkarıyorum. İpimi alıyorum, 2 ilmeği çıkarıyorum. İkişer ikişer sıranın sonuna kadar, bir tane ilmek kalana kadar yapalım. Şimdi örneğimizin kurulumuna başlıyorum. Bakın tığımda bir ilmeğim var. Hemen yanındaki iki ilmeği, bakın iki ilmeği bir alıyorum. Tığımı başına ipimi doluyorum. Bakın şu şekilde değil, önden alıyorum. Tekrar iki ilmeği bir alıyorum.
Tığımın başına ipimi alıyorum önden. 2 ilmeği bir alıyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. 2 ilmeği bir alıyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. Sıranın sonuna kadar aynen bu şekilde devam edelim. Bakın, işkembe modelinde bu şekilde arttırma yapılmaz. Bu şekilde yapılır. Kendimize doğru arttıracağız. İpliği kendimize doğru vereceğiz. Bakın 2 ilmeği örüyorum. Bir tane arttırıyorum. 2 ilmeği ördüm, bir arttırdım. Ve sıranın sonuna geldim. Bakın sıranın sonuna geldiğimde 2 ilmeğimi örüyorum. Bir artırmamı yapıyorum. Bakın bir tane ilmeğimiz kaldı. Bir ilmeğimizi de arkadaki, bakın bir ilmeği bu şekilde almayalım. Kenarları da hoş dursun diye arkadaki ilmekle birlikte alalım. Şimdi ikişer ikişer geriye gelelim. 2 2 2 sonuna kadar bu şekilde gelelim. Hanımlar, işkembe örneği çok kolay. Hiç korkmayın. Sadece başlangıçta ve bitişlerde bir kontrol edelim. Sayılarımızı eksilme arttırma olmasın. Evet, dönüşlerde hep ikişer ikişer döneceğiz. Gidişlerde arttırarak ve keserek devam edeceğiz. Birinci sırada ikisini bir aldım, bir arttırdım, iki aldım, bir arttırdım, gittim. Dönüşte ikişer ikişer keserek geldim. Şimdi üçüncü sıradayım. Şişimin başında her zamanki gibi bir ilmeğim var. Bakın yanındaki ilmeği hiçbir işlem yapmadan alıyorum. Hemen tığımın başına ipimi doluyorum. Bakın ters V şeklinde tekrar göstereyim. Bir buradan, bir buradan gelen ilmeğimiz var ters V şeklinde. İpimi önden başına doluyorum. O iki ilmeği bir alıyorum. Tekrar ipimi başına doluyorum. Bakın tekrar bir ters V, bir bu ilmek, bir bu ilmek. İkisini bir alıyorum. Tığımın başına ipimi doluyorum. Ters V olan iki ilmeğimi alıyorum. Bu şekilde sıranın sonuna kadar gidelim. Ters V olan iki ilmeğimizi alıyoruz. Tığımızın başına ipimizi ön taraftan doluyoruz.
Evet, sonuncuya geldim. Son bir ilmeği alıyorum. Artırma yapmadan son ilmeğimi de arkadaki ilmekle birlikte bakın tek olarak alıyorum. Sırayı tamamladım. Şimdi ikişer ikişer keserek geri geleceğim. 2 2 2 bu şekilde sıranın başına kadar geri geleceğim. İkişer ikişer keserek. Evet, sona geldim. Evet, tek ilmeğim var. Bir ilmek daha alıyorum. Bakın iki ilmeğim oldu. İpimi tığımın başına doluyorum. Önden tekrar ters V'yi, bakın ters V, bir tanesi böyle, bir tanesi böyle. İkisini birden alıyorum. Tığımın başına önden ipimi doluyorum. Tekrar ters V'mizi alıyorum. Tığımın başına ipimi önden doluyorum. Ters V'mizi alıyorum. Sıranın sonuna kadar bu şekilde geliyorum. Bakın ters V'yi alıyorum. Tığımın başına ipimi doluyorum. Bütün işlem bu. Bir sıra bir kesip bir artırıyoruz. Bakın sona geldim. İki ilmeğim kaldı. İkisini ördüm. Artırmamı yaptım. Kalan tek ilmeğimi de arkayla birlikte aldım. Şimdi bakın örneğimiz bu şekilde yavaş yavaş çıkmaya başladı. Şimdi ikişer ikişer keserek geri geleceğim. 2 2 2. Kesmelerde çok dikkat edelim. Eğer yanlışlıkla 3 kesersek örneğimizi karıştırırız. Ama şişle yapılan gibi olmuyor. Tunus şişiyle yaptığımızda düzeltmemiz çok daha kolay oluyor. İki şişle yaptığımızda çok zor olur işkembe modelini düzeltmek. Evet, ikişer ikişer sona doğru geldim.
Evet, bakın bu şekilde. Şimdi tığımın başına ipimi alıyorum. Bakın ters V'yi ikisini birden alıyorum. Tığımın başına ipimi doluyorum. Ters V'yi ikisini birden alıyorum. Tığımın başına önden ipimi doluyorum. Ters V'yi alıyorum. Evet, sona geldim. Sona geldiğimde bu defa tek bir ilmeğim kaldı. O tek bir ilmeğimi de örüyorum. Artırmamı yapıyorum ve son ilmeğimi bir arka ilmekle birlikte bu şekilde alıyorum. Bakın örgümüzün şu kısmı da düzgün çıkmış oluyor bu arada arkayla birlikte aldığımız zaman. Şimdi ikişer ikişer geri geleceğim. 2 2 2. Evet, sırayı tamamladım. Bakın diğer parçadan göstereyim. Örneğimiz bu şekilde devam edecek. Bakın arka tarafını da göstereyim. Arka tarafını da astarsız olarak bile kullanabilirsiniz battaniyemizin. Evet, beyaz renkle de, yani böyle fil dişi gibi renkle de gayet güzel oldu. Sevgili hanımlar, İnşallah anlayabilmişsinizdir, güzel anlatabilmişimdir. Bir dahaki modellerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.